Bu sadece son bir haftanın özetidir. H D P'li vekil Gazi Meclisimizin kürsüsünden "Kürdistan'a özgürlük" ifadesini kullandı. Bu söyleme verilecek cezaya ilişkin oylamada C H P çekimser oy kullandı. Herhangi bir sakınca görmedi. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay
H D P'nin içinde de P K K ile ilişkili insanlar olabilir. Partinin kurumsal olarak terörize edilmesi doğru değil.
dedi. C H P Grup Başkan Vekilinin H D P'yi terörize ederek terörle mücadele etmiş olmazsınız dediği anlarda H D P İstanbul İl Kongresi'nde P K K marşları söyleniyordu. Terörist Abdullah Öcalan lehine sloganlar atılıyor, H D P'li vekil "İstanbul Kürdistan'dır" diyordu.
Biz H D P'yi terör örgütü görmüyoruz.
Partimiz e, P K K'yi terör örgütü olarak tanımlamadı.
Sayın Demirtaş'ın çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir
Sicilinde terör örgütü P K K üyeliği bulunan kişilerin İ B B'de işe başladığı ortaya çıktı. İ B B iştirakı İstaç müdürünün firar ettiği anlaşıldı. Sayıştay, İspark yöneticileri İspark bütçesinden kendilerine ve ailelerine bir milyon T L tutan özel sağlık sigortası yaptırdığını tespit etti. Bu arada İspark'ın kırk bir milyon lira zarar ettiği açıklandı. Sokak röportajlarında her girdiği işten çıkarıldığını iddia ederek algı operasyonu yapan kişinin İ B B'nin İstaç şirketinde çalıştığı ortaya çıktı. Bir ayda dört kez Meral Akşener'le görüşen eski A B D Büyükelçisi İmamoğlu'nu ziyaret etti.
Saygıdeğer Büyükelçinin bölgeye olan ilgisinin hiç bitmeyeceğini hissedebiliyoruz.